Alttaki daha büyük. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Bu üçüncü lüferimiz. 2-3 gün önce iki tane çıkmıştı. Bu da üçüncüsü. Ustamız burada kamerayı tutmuş çekiyor. Rast gelsin, bol olsun. Evet, bu da ilk çinekopumuz un kapanma. Lüferi gördük daha önce. Yemli. İstavritleri gördük. Çinekopumuzu gördük. Yani ne senden korkulur var ya. En sonunda İbrahim Usta'yı buraya getirteceksin ha. Çağır da gelsin.
Çabuk gel çabuk.
Koş koş. Yatmanın sırası değil. Cinolar burada kovada. Ustamızın kefalleri. Şöyle 15-20 taneye yakın kefal var burada. Kolay gelsin, rast gelsin. Yemimiz hamsi, çinekopumuz var, lüferimiz var. Herkese kolay gelsin, buradan rast gelsin diyoruz. Toplam 7 tane çinekopumuz var. Burada. Evet, selamünaleyküm, hayırlı günler. Volkan abimizin ilk çinekopu. İlkini çekti. Hiç istavrit gibi gelmiyor değil mi?
Yok, efsane, efsane. Çılgın bir yaratık.
Hayırlı olsun Volkan abi, ilk çinekopun. Kolay gelsin, rast gelsin. Nerede? Un kapanın. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Beğenelim, takip edelim, izleyelim.